Ve samtuhu tesbihun. Onun susması da tesbihtir. Ne demek tesbih? Allah'ı zikretmek değil mi? Allah'ı anmak, övmek. Mesela yusebbihu lillahi ma fis semavati ve ma fil ard. Yerde ve göklerde bulunan her şey Allah'ı tesbih eder. Yani bizim bildiğimiz, bilmediğimiz böyle bütün alemlerde Allah'a zikrediliyor, Allah zikrediliyor. Fakat onların zikri nasıldır? Yani hayvanların zikri, bitkilerin zikri, dağların zikri, denizlerin zikri, efendim balıkların zikri, yani haşeratın zikri vesaire falan, çiçeklerin zikri, yaprakların zikri, dalların zikri, toprağın zikri vesaire falan. Bütün bunları, bu tesbihatını ancak Allah bilir. Fakat Allahu Teala hem Kur'an-ı Kerim'de bütün mahlukatın tesbih içerisinde olduğunu, tesbih, Rabbimizi tesbih ettiğini, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem de bizi bu tesbihata teşvik ettiğini görüyoruz. Demek ki bir Müslüman oruç tuttuğu zaman böyle gevezelik etmez, diyelim gıybet, dedikodu vesaire falan yapacağına sussa, susması bile o tesbih ibadet elhamdülillah. Hani biz diyoruz Subhanallah ve bihamdi ya da Subhanallah ya da e, Subhanallah ve elhamdülillah ve la ilahe illallahu allahu ekber ve la havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim. Hep bunlar tesbihat, güzel güzel tesbihat. Yani mizanı dolduracak tesbihat bunlar. Muazzam zikirler. <coughs> Dolayısıyla bir Müslüman Allah emrettiğinden dolayı oruç ibadetini tuttuğu zaman onun sükût etmesi bile tesbih olarak, yani Rabbimizi zikretmek, onu tesbih etmek gibi Allah katında değer buluyor. Elhamdülillah. Rabbimiz Celle Celaluhu cümlemizi orucun gecesiyle gündüzüyle, konuşmamızla, susmamızla onun bütün feyzinden, bereketinden istifade eden kullarından eylesin.